Pratap. Pratap. Bu çiçekler çok güzel. En sevdiğim çiçekler.
Bunu bildiğim için aldım.
Tamam, aşağı in artık.
Hayır, sen buraya gel.
Olmaz Pratap, in oradan.
Sen yukarı çık.
Pratap.
Tamam.
Bunlar çok güzel Pratap. Düğünümüze de az bir zaman kaldı. Bu çiçekler de sadece bu aylarda açıyorlar. Bunu biliyor muydun?
Evet.
Biliyor musun Pratap? Düğünümüzden sonra ne zaman bu çiçekleri görsem hep bu yeri hatırlayacağım. Bir de bunu tabii. Nasıl böyle gizli gizli buluştuğumuzu. <laughs> Peki bu ne için?
Bugün sana bir şey getirmedim. Bu yüzden.
Ne olmuş? Biliyorsun Pratap, sen bana gerçekten çok şey verdin. Ama en çok neyi sevdim biliyor musun?
Bilmiyorum, söyle.
Verdiklerinin arasında senden aldığım en güzel şey bu oldu.
Pratap, tören günü beni görmeye geldiğinde bana bu çiçeklerden getirir misin?
İstediğin her şeyi getiririm.
Hayır, başka şey istemiyorum. Bu çiçekleri sadece. Anandi'ye söylerim, benim için taç yapar. Çiçekten çok güzel taçlar yapıyor. Evden çıkarken başıma takarım.
Anlaştık. Sen nasıl istersen.
Biliyor musun Pratap, bugün çeyizimizi gördüm. Bir sürü şey almışlar. Kıyafetler, eşyalar, takılar, süsler, yatak takımı. Senin için bir de motosiklet.
Benim sadece sana ihtiyacım var. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok benim. Bunu artık biliyorum. Sensiz yaşamak benim için imkansız bir şey. Göreceksin. Düğünden sonra benim yanıma geldiğinde hep bir arada olacağız. Hiç ayrılmayacağız. Dünya yıkılsa umurumuzda olmayacak.
Hava bozuyor Pratap. Yağmur yağacak. Ben hemen eve dönmeliyim.
Biraz daha kal lütfen. Bu çok kısa oldu. Ben sana doyamadım. Bir daha ne zaman böyle buluşabiliriz ki hayatım?
Fakat Pratap...
Lütfen biraz daha kal.
İsterdim. Ama geç oluyor. Yağmur bastırmak üzere.
Niçin orada duruyorsun? Buraya gel.
Hayır Pratap, ıslanmak istemiyorum.
Yeterince ıslandın zaten.
Hayır. Dur. Hayır Pratap.
Boş ver. Bu yağmur dinecek gibi görünmüyor. Hem bak ne güzel yağıyor.
Hayır Pratap, evdekilere ne cevap veririm ben sonra? Pratap, Pratap.
Kesariya Balamu avo.